Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu arkadaşlar kapaktan fotoğraftan gördüğünüz üzere bugün taksiciyiz. O zaman R P roleplay'imize başlıyoruz. Bugün roleplay'deyiz. O zaman başlayalım. Buyur abi. Arkadaşlar şimdi çıkalım arabayla. Arkadaşlar. Ne güzel araba ya. Araba güzel. Güzel ya Agent. Hyundai Agent. Bugün aracımız Hyundai Agent Era. Ee, arabada egzoz da var. Söyleyeyim. Ben bu arabayı içten sürmeyi sevmiyorum. Dıştan sürmeyi seviyorum. <gasps> Bu arabayı dıştan süreceğiz. Şuradan el freni çekelim. Arabada el freni de var. Kanka ben durağa geçeyim. Durakta e, bizim durak nerede diyeceksiniz? Hemen şu bakın karşısı. Ben biz arabayı da buradan dönüyoruz. <gasps> Kurallara da uyuyoruz dediğim gibi. Bakın sarı araba için sürekli geç. Evet. Şöyle taksi durağımızı bekleyelim. Şöyle taksi durağına da geldik. Arabaya. Şimdi bekleyin. Bir, bir şeyler yapacağız. O zaman bir taksi görevi alalım. Ne aracınızda değilsiniz diyor. Tamam, okey. Oluyor. Tamamdır gel. Tamam. Çağın olsaydı çok güzel olurdu da. Taksi durağı güzel. Eğer adama katılmak istiyorsanız yani güzel olabilir. Dur bakalım. Bir taksi görevleri varmış. Ada diyor. Ada yok. Bize şehir merkezi lazım. Şehir merkezi. Kaç dakikalık? Ee, bir dakikalık. Okey, güzel. Güzel güzel. Tamam, okey.
Hadi bir sus Berat.
Okey. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şuradan dönelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Düşüncenizi alalım lütfen. Eğer bir e, araç isterseniz onu da yaparım. Tabii adamın Parktan alacakmışız. Yok yanlış. Dur. El freni çekmeyeceğim. Taksi mi? Taksi diyor adam. Atla abi. Buyur abi. Gel atla. Taksi lazımdır abi.
Bir dakika daha geldi. İlk toplamda iki dakika. Dur bekle abi, seni yakın mesafeden götüreceğim. Seni yakın mesafeden götüreceğim abi. Abi ne? Yakın mesafe. <laughs> Adam kızdı ya. Bak abi uçacağız şimdi. Allah. Allah. Allah bak şimdi seni geri geri götüreceğim abi. Abi adam kızdı vallahi. Adam kızdı. Vallahi de adam diyor ki müsait yerde beni indir diyor. Bak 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 bak. Abi. Hadi güle güle. Bay bay. C P M Medya katıldı. C P M Medya. As diyelim. Şöyle abi. Şimdi bize bana. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Biz Aa. Üf, transitin güzelliği şu arada arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bekleteceğiz. Bu ne? White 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 white. Turkish Airlines Hava Yolları bak. Güzel. Güzelmiş ha. Sit.
Kumanda nerede ya?
Olurum, olurum. Olurum. Olurum diyor. Dedim.
C P M Medya. C P M Medya çok güzel. YouTube ismi C P M Medya. C P M Medya bakın. Güzel güzel. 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 Bu arada ee, bekle. Boş ver, eski bini alacaktım da vazgeçtim. Ee, onun odamda da <laughs> bin altı yüz doksan üç H P var. Bu arada adam zengin ya. Bunlar bile zengin. Gel hemen arabaya bineyim. Birazcık biz yanlayalım değil mi? Bizim de yanlamaya hakkımız var değil mi? O zaman gelin. Bizim de yanlamaya hakkımız var. Bak şimdi. Allah! Allah!
Hangi yerde açmadım? Bunu mu açmak istemiyorsun?
Arkadaşlar abone olun. Abone olun.
Bunu ben sana açıldı mı?
Abone olun lütfen. Eyvah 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 eyvah.
Şiştirsin.
Dön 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 Allah.
İçine
Allah kahretme emme. Emme.
Ne arıyorsun?
Arabanın neyse. Arabanın biraz ağzına birazcık biber neyse.
Ne arıyorsun?
Arkadaşlar hız hileli aracı olan varsa D M e, bana yazsın. Yani yorumlarda yazsın.
Bana bir sus Berat.
Bir yere yazsın.
Hiç acaba Berat.
Bir yere yazsın arkadaşlar. Ben hemen şey diyeceğim.
Kişi kalemi
Ee, ben hemen yani bunu takas edeceğiz.
Kişi
Yani bu takaslık söyleyeyim. Ee, bu takaslık söyleyeyim arkadaşlar. Takaslık olduğu için neli takaslık?
Komutanı
Şimdi hız hileli araca arabayla takaslık.
o şeyi çıkartamıyorum.
Ee, neyse arabaya bir yaptıralım.
Neyse
Arabaya bir yaptıralım. Şuradan fixleyelim.
ben görüyorum ama çok da böyle bir
Bakmayacağım bak. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Bak.
ben
Ha. Ha.
böyle
Ha, biz şimdi almadık mı?
biraz buz Şimdi geçtiğimiz
Bu arada C P M Medya'da abone olun. C P M Medya'ya.
Tamam oldu.
Öyle.
Evet, sen git alabiliyor musun?
Bismillah. Sürttü araba. Ha, tamponu da vurduk.
Hadi kızlar seviyorum.
Neyse sıkıntı yok.
Belki kahvaltı belki ne bileyim. Tamam melekten birkaç parça yedi.
Lan çıktı mı?
Bir, bir armut armuttan geçti.
<laughs> Selam aleyküm.
Bir iki parça şey Kız olmadı.
Selam aleyküm. Yaş kaç? Yaş kaç diyeceğim?
Armuttan bir parça yedi. O kadar. Evet. Onu biraz sıkayım, belki suyunu içebilir. Tamam oldu. Hadi. Tamam tabii.
Bakın adamın yaşı da on üçmüş bu arada. Güzel. Bekle.
Nereye koydun? Baba ya.
Arkadaşlar biz o zaman eski binimizi alalım.
Nereye koyayım ki? Ben sen görmedin. Ben taraf orada değil.
Lan yanlış araba seçtik oğlum.
Hani. Tamam tabii alabiliyorsan bana bir tane kelle paça alsana. Ben dün onu içtim, biraz iyi geldi bana.
Anne.
Öyle mi?
Bunda mercimek çorbası.
Melek Nur dün nerede sipariş etmişti orada? Melek Nur dün nerede sipariş etmişti? Bilmiyorum ki demiş.
Bu arada on bir dakika olmuş.
Hadi gel.
Şimdi S B iki bin. Hadi neredesin? Neredesin kanki? Bunun işi var mı? Bakalım var. Bu arada arabayı da şey e, Semih Biçer'in yani ödünç aldık. Ödünç aldık beyler ya. Ödünç almadık da aslında bunu satın aldık. Plakayı sadece yaptırdık. Plakaya e, S B iki bin yaptık. elli dört S B iki bin yani güzel. Hoş araba ya. Araba hoş. Hoş hoş. Gazlayak. Gazlayacağız beyler. Gazlayacağız. Hadi gazlayak. Olmadı ya ara. Bert ara. Dedi.
Gazlık. Bir de şöyle dört biraz açalım. Otoban. Otoban olur mu otoban? Gazlık. Gazlayak. Otobana doğru gidiyoruz. Hmm. Otobana, şimdi otobanda gazlayacağız. Otoban daha iyi. Şimdi on üç dakika oldu zaten de. Ama oyun çok kasıyor. Biraz kasıyor. Kusura bakma, kasabilir. Onun sorununu çözeceğiz. Burada gazlarız da. Yine de e, bekliyoruz. Sağa çekelim. Arabayı sağa çekeceğiz. Bekle, başka bir arabayla gelecek. Dur bekle, geliyor. Arabayı şuraya çekelim, bekleyelim. Şöyle tamam. Dur bekle. Geliyor. Bu arada bu jantlar eski bir jant söyleyeyim. Bakın eski bir jantı. Bastı bastı.
Sen tamam
Bastı oğlum adam ya.
Tamam.
<laughs> Bastı.
Televizyon içinde gidiyor ben bileyim.
Canım sıkıldı.
Tamam da basıyoruz.
E tamam da diyorum.
Abi eski binmişsin be.
Ne آقا بخور آقا هینه که سر خدا باید هینه که هنوز من یه میش بنیم.
Öf. Eski binmişsin be abi.
نه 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 آقا من را خود خواه هندره مدخواه.
Eski binmişsin be. <gasps> Ne oluyor lan? Baga girdi oğlum. Baga girdim. Baga bak. Bu arada beş bin T L'de aldık.
Televizyon burada değil ciddi Berat. Ay bir tane kellene bir tane vuracağım görürsün ha.
Bak bak bak.
Hadi komando orada değil. Ha burada da.
Arkadaşlar basıyoruz da. Oh, bekledi, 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 beklemiş. Dur bekle, yanaştır arabayı. Bekle. Arabayı şuraya çekelim. Heh. Neyse hadi devam, devam. Devam.
Bunun kapağını ne yaptın?
Devam ediyoruz.
Berat sen bunun kapağını ne yaptın Berat?
Bilmiyorum ki.
İçeceksin.
Ben mi?
Bu da.
Allah kahretmeye. <laughs>
Bu da niye sıkmıyor kapıyı?
Ha?
Bastı gitti oğlum adam. Dur bekle, biz de tamirci gidelim.
Ha, kendisi
Aa, gider mi ya? Gider ya herhalde. Değil mi?
Neyse ben
Araba çok kötü durumda abi.
ben
Bekle bekle. Bir foto alacağım. Arkadaşlar bir de kapak fotoğrafı alacağım. Ondan yani iyi olacak. Kapak fotoğrafı da alacağız. Dur bak. Kapak fotoğrafı nereden alabiliriz bilmiyorum da. Dur neyse. Dur bekle. Ben niye girmiyor? Girdi. Araba temiz ya. Bunun tamirci nerede? Ben sandım ki orada tamir. Ha. Ben burayı çok iyi bilmiyorum. Allah. Buradaymış. Bu bizim körlük. Görmedik ki neyse. Ben abi. Bak buraya girdik ya. Şimdi videoyu kapatmayacağım. Tam yirmi dakikalık olacak. yirmi dakikalık olacak video. Bekle bekle. Allah Allah. <gasps> Allah. Bakın arabaya bir şey olmadı. Ne güzel araba toprakta bile kayıyor oğlum ya. Burada arabada A B D, yani A B D'de olduğu için biraz kayıyor. Egzozun güzelmiş, şaka mı? Dur bekle. Neredeydi lan bu? YouTube'ların girdiği yer. Sakin oğlum, sakin. Çok da yanlamasını istemiyorum da. Dur bekle, şuradan bir rak yapalım bir rak. Bak güzel güzel. Ben arabayı buraya çekeceğim. Ha. Gel.
Çorapları niye Berat?
Bekle ya, bura kötü. Bura kötü. Tam bura kötü.
Çorapları niye?
Bekle. Hemen kapak fotoğrafını alacağız da bekle.
Hı hı. Bu da.
Geliyor.
Koyma yere de yere koyma yavrum.
Kanka bir arabayı yıkayayım ya. Arabayı yıkayıp gelelim buraya.
Arabayı yıkayacağım. Çok feci sardı. Sarıyor abi, çok kötü sarıyor. İlk o sar. Anam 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 yavaş. Lütfen yavaş. <laughs> Bekle. Arabayı ilk yaptıracağız. İlk araba yaptırmayacağız. Bekle. İlk araba yaptıralım şurada. Hoppa. Git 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 git. Bu arada kusura bakmayın, biz de böyle şeyler yapıyoruz ama sizin için. Bu arada video si- Ha? Portakal mı yiyeceğim? Arkadaşlar artık daha hızlı videolar gelecek. Bir video bittiğinde bir video daha gelecek. Yani artık saatleri belirledik yani iftar saatinde değil. İftar saatinde değil, hemen gelecek videolar. Bunun açıklamasını yapayım. Yani videoyu çok beklemeyeceksiniz. Ona çok dikkat edeceğiz işte. Ne zaman canım video çekmek istiyorsa o zaman çekiyorum ben aslında. Sürekli şuradan bir benzin alalım.
Anne bacağım ağrıyor, yeter mi?
Benzin alalım da. Benzin nereden alacağız? Oğlum buranın benzini bitmiş herhalde. Neyse gel. Kapak fotoğrafı nereden alalım? Şimdi bekle. Şurayı iyiydi aslında ya. Bak burayı iyi. Burayı çek arabaya. Oo, güzel güzel, bak hediye paketleri de buluyoruz.
Anne.
Bekle. Bekle. Şurada bir kapak, bir kapak, kapak fotoğrafı alacağım. Daha bekle, arabayı ilk yaptıralım öyle şeyleri.
Hayır.
Birlikte oraya da gideceğiz aşağıya. Sıkıntı yok, para zaten var para. Para var da. Bak ya, paraya kıyıyoruz bugün. Şöyle yirmi dakika oldu. Bir kapak fotoğrafı alalım. Sonra zaten çıkıyorum ben. Bekle bekle bekle. Bekle.
Berat. Portakal yemiyorsun.
Ha? Yiyeceğim. Bekle, yakın yollardan gidelim. Bekle burayı. Burada alalım. Gel bakalım. Şunu şöyle yapalım. Şimdi gel.
Yapalım. Arayüz gizle. Tamam. İzin ver. Ha, böyle değil de. Bekle, böyle değil. Bekle, arayüz gizle. Şöyle. Tamam. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.